Evet benim değerli takipçilerim, bugün biz herkesi ayağa kaldıracak o, o kapasitedeki faydasıyla, muhteşem tadıyla ve bizim sağlığımıza olan katkısıyla e, kuru üzüm. Kuru üzümü hazırlıyoruz. Kuru üzüm arkadaşlar gerçekten çok ama çok faydalıdır bizim sağlığımız, vücudumuz, güzelliğimiz için. O yüzden kuru üzüm kullanırsak ve bu tarifi yaparak e, içersek bize bildiğimiz eczaneye giden yolu kesebilir arkadaşlar ve hiç ihtiyacınız kalmayacaktır. Evet, alıyoruz kuru üzümden tam tamına. Şöyle ben sizlere tartıda göstermek istiyorum ne kadar miktar aldığımızı. Şöyle üç yüz gram kuru üzüm alalım. Ve bir tencere alalım arkadaşlar. Şimdi kuru üzümümüzü öncelikle güzel bir şekilde durulayalım, temizleyelim. Güzelce yıkayıp temizledikten sonra üzümümüzü üzerine bir litre temiz su dökelim arkadaşlar. Tenceremizi ocağa yerleştiriyoruz ve kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Ahşap kaşık kullanarak bir karıştırıyoruz ve ateşini çok kısık ateşe alalım arkadaşlar. Ve bu e, kuru üzümü çok kısık ateşte yirmi dakika kaynatalım. Evet arkadaşlar, kuru üzümümüzü yirmi dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra ocaktan alalım tenceremizi ve soğumasına bırakalım. Üzüm suyumuz soğuduktan sonra arkadaşlar alalım bir cam kavanoz veya cam kap ve suyumuzu cam kabın içine dökelim. Üzümleriyle birlikte dökelim arkadaşlar. Ve bu suyumuzu arkadaşlar buzdolabında üç gün boyunca saklayabiliriz. Saklanma raf ömrü üç gündür ve tabii ki de üç gün bu içeceği içeceğiz. Bitince de tabii ki de yenisini hazırlayıp içmeliyiz arkadaşlar.
Peki bu kuru üzüm suyumuz nasıl içilir arkadaşlar? Evet, onu da göstereyim. Bir bardak alıyoruz ve bir günde bir bardak üzüm suyundan içelim. Tabi üzümleri de ekleyelim ve üzümlerini de yiyelim arkadaşlar mutlaka. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. O kadar güzel ki, o kadar faydalı ki dediğim gibi herkesi ayağa kaldırabilecek bir içecektir. Bir günde bir bardak üzüm suyunu sabah aç karnına kahvaltıdan önce e, içelim. otuz dakika bekleyelim. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem faydasını göreceksiniz bu içeceğin. Mutlaka ve mutlaka içiniz. Üzüm suyunu arkadaşlar her gün içmekte fayda var. Şimdi her gün üzüm suyunu bu şekilde hazırlayıp içerseniz neler olur bizim vücudumuzda? En önemli faydası üzüm zaten bizim bütün vücudumuza şifalı, faydalı bir bileşendir, bitkidir. Aynı zamanda da kuru üzümden yaptığımız suyumuz arkadaşlar veya çayımız yüksek derecede antioksidan içerir ve karaciğeri muhteşem bir şekilde temizler. Karaciğerin çalışmasına yardımcı olur. Karaciğerimizin, karaciğerimizde oluşan toksinleri çok güzel bir şekilde atmaya yardımcı olur arkadaşlar. Aynı zamanda da bizim bağırsak, mide bağırsak ve sindirim sistemimize muhteşem şekilde şifası dokunur arkadaşlar. Kabızlık sorunu yaşayanlar varsa bunu da mutlaka içerseniz kabızlık sorunu da çözülür. Aynı zamanda da bağırsak, mide, sindirim sisteminde oluşan toksinleri de onları da giderir, toksinleri de giderir. Yani bildiğiniz aynı zamanda da kuru üzümden yaptığımız bu su öyle bir enerji verir ki bizi enerjiyle besler. Bütün gün çok güzel, muhteşem bir enerji hissedeceksiniz. Çünkü vücut toksinlerden arınmaya başlayınca dediğim gibi zaten şifasını hemen göstermeye başlıyor ve hiçbir şekilde vücudunuz yorgunluk hissetmez. Çünkü vücudu toksinlerden, karaciğeri, mide sindirim sistemi arındırdıktan sonra toksinlerden muhteşem bir şekilde zaten mide sindirim sistemimiz de güzel çalışmaya başlıyor. Metabolizmayı yükseltiyor, bağışıklık sistemimizi yükseltiyor ve arkadaşlar daha da bir önemli özelliği ve şifası kuru üzüm suyunun şifası bu.
Kandaki kötü, kötü kolesterolü temizliyor arkadaşlar. Kan üretimine de yardımcı oluyor ve aynı zamanda da kansızlığa çok ama çok iyi gelir bu suyumuz. O yüzden mutlaka yapınız ve her gün sabah içiniz. Gerçekten bunun çok ama çok faydası vardır ve ben sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda da kuru üzümden e, hazırladığımız suyumuz arkadaşlar kilo vermeye çok yardımcı oluyor. Neden? Çünkü e, her zaman bizi tok tutuyor. Enerjiyle besliyor vücudumuzu ve e, dolayısıyla biz yemeği az yemeye başlıyoruz. İştahı kapatıyor. O yüzden biz güzel bir şekilde vücudu toksinlerden arındırarak, fazla yağlardan arındırarak, kötü kolesterolden arındırarak biz aynı zamanda da zayıflamaya başlıyoruz. Yani kilo vermeye başlıyoruz veya olan kilomuzu dengede tutmaya başlıyoruz arkadaşlar. Her gün gününüzü arkadaşlar bir bardak kuru üzümden hazırladığımız suyla başlayınız. Gerçekten muhteşem günleriniz <laughs> olacaktır. Her gün içebilirsiniz dediğim gibi. Her zaman faydasını görebilirsiniz o şekilde. Sizlere bal şifa olsun. Kendilerinize çok iyi bakınız. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.